Merhaba, ben bu kliple size VEMP testinden bahsedeceğim. VEMP testi 1990'lı yılların başında işitme sistemini kullanmadan ama kulağa verilen seslerin denge organı üzerinden boyun kaslarına ulaşması sonucu ortaya çıkan ve iç kulak yapılarının doğru çalıştığını irdeleyen, kanıtlayan bir testtir. Biraz önce de söylediğim gibi bu test işitme yollarını değil, denge yollarını kullanır. Ama bizim dış kulak yolundan vermiş olduğumuz şiddetli sesin uyarısıyla. Burada ses salyangozu değil, bizim statik denge organımızı uyarır. Klik şeklinde, yani geniş bantlı veya frekansa özel ses vermek mümkün. Böyle bir durumda iç kulakta denge organına gelen ses gene denge siniri vasıtasıyla beyin sapındaki çekirdeklere ulaşır. Beyin sapındaki çekirdekler boyuna giden kasların bulunduğu gene benzer alandaki sinirsel yapılarla bağlantı halindedir. Dolayısıyla bu uyarı boyuna giden sinirin, yani bizim boyun hareketlerimizi sağlayan kasa giden sinir vasıtasıyla sternokleidomastoid kasa, boyun kasına ulaşır. Boyun kası üzerine yerleştirdiğimiz bir elektrot ile biz bu siklusun, bu sistemin sağlamlığını teyit ederiz. Böylelikle de iç kulaktaki denge organı yapılarının, bizim statik dengemizi sağlayan kısım ve de alt denge sinirinin sağlamlığını ölçmüş oluruz. Teşekkür ederim.